Evet arkadaşlar, biz bugün yepyeni bir günden merhaba.
Yepyeni bir günden merhaba.
Şimdi çok güzel bir yere gidiyoruz. İnanılmaz güzel bir manzarası var.
Merhaba.
Elince Kalesi'ne gitmek için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle arkadaşımızın evindeyiz. O da bizim için bir sürü şey hazırlıyor. Bunun adı neydi?
Tərxun.
Terhun. Biz bunu yumurtayla yiyeceğiz arkadaşlar. Baksanıza inanılmaz güzel bir kokusu var.
Kokusu çok güzel.
Ve burada yumurtamız var. Ondan sonra ekmeğimiz var. İşte tandırın üzerinde yapıyorlar.
Tandır lavaşı.
Yumuşacık zaten. Bu gördüğünüz bu da buraya özel bir şey. Bayramlarda Hıdır Bayramı'nın gelişiyle beraber tabii yazın da habercisi aynı zamanda insanlar böyle bunları kavuruyor. Çocuklar da poşetini alıp gidiyor. Böyle kapıya çalıyor, sonra kaçıyor. Poşetin içerisini meyve, ondan sonra şeker, bunlardan böyle dolduruyorlar. Kapatıyorlar kapıyı. Çocuklar da alıyor gidiyor. O yüzden de Hıdır'a Hıdır değirler. Hıdır'ın payını verirler. İşte bu da bizim payımız oluyor. Burada da bir şey var bu arada.
Şunu da anlat.
Bu da buna konfeti diyorlar. Naneden yapılıyormuş. Ve şeker, naneli konfeti diyor.
Şeker gibi.
Çayın içerisinde, çayın yanında o şekilde tüketiyorlar. He, böyle. Nane kokuyor. Çayın yanında, çayın içerisine bak böyle.
Şöyle çekim mi? Tebeşir gibi.
Şimdi Elince Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Öncelikle burada bir yazımız var. Karabağ Azerbaycan'dır diyor. Onu gösterelim size. Hemen şurada yazıyor.
Evet, Karabağ bu bölgeye yakın bir bölge. Yani yaklaşık bir 30-40 kilometre vardır diye düşünüyorum. Belki daha yakın.
Evet ama tabii şu an girilmiyor biliyorsunuz.
Evet.
Sonra böyle güzel bir manzaramız var. Yukarıya doğru çıkacağız. Yol da biraz uzunmuş. Yürüyeceğiz yani oraya.
Evet, bayağı bir yürüyeceğiz. Şöyle çevreyi göstereyim size. Şurada da muhteşem bir dağ var.
Karşıda da bir dağımız var. Haça Dağı oluyormuş. Bence yukarıdan o dağ daha da güzel gözükecek. Çok güzel duruyor ya.
Şimdi yukarı doğru gidiyoruz. Bayağı bir yol yürüyeceğiz.
Vay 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 vay.
Machu Picchu'ya geldik.
Ay nerelere? Evet, dinlene dinlene gidiyoruz. Manzaramız da çok güzel. Şöyle göstereyim.
Harika gözüküyor ya.
Şu yukarıya çıkacağız.
Bayıldım. Gerçekten çok harika gözüküyor.
Ben de bayıldım.
Ya böyle temiz havayı soluduğunu hissedebiliyorsun. Ve inanılmaz güzel gözüküyor.
Yolu yarıladık sayılır. Bayağı bir çıktık. Ve bu arada çok temiz arkadaşlar.
Evet.
İnanılır gibi değil. Haftada bir gün nöbetleşe yapıyorlarmış ve buralara çıkıp burayı temizliyorlarmış. Gerçekten Nahçıvan genel anlamıyla çok temiz ya.
Abi çok temiz ve çok düzenli bir yer ya. Yani şurada bile, yani şöyle göstereyim, bayağı bir yol geldik. Burada bile bir tane çöp yok ya.
Yok, darısı bizim başımıza inşallah.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Seren'le beraber böyle dağa taşa doğru tırmandık. Dağ keçisi gibi. <laughs>
Aynen ya. Ama manzara güzeldi. O yüzden burayı görmek istedik.
Evet.
Karşısı çok güzel gözüküyor.
Evet. Şöyle bir yer.
Tabii asıl manzara yukarıda. Bizim hala uzun yolumuz var.
Daha gideceğiz. Yani daha şurada yol var.
Biz ama buraya gelelim, bu manzaradan bakalım nasıldır, ne değildir, güzel midir diye. Gerçekten mükemmel. Şurada da bir tane mağara var aslında ya. Oraya da mı gitsek? Şu gözlüğü bir vermedin sana, yazıklar olsun ya.
Allah'ım vereyim, canı sağ olsun.
Ver, ver şimdi ver.
Al hadi. Al.
Oha, dibimizden gidiyor. Bu akbaba değil, bu şahin. Kartal, kartal. Abi çantalarımızı alıp götürmesin. <laughs>
Daha bayır demedik, çıktık.
Evet.
Vallahi o kadar yorucu oldu ki. Ama geldiğimize değdi, manzaraya bakın.
Manzara mükemmel.
Manzaraya bakın.
Machu Picchu'ya geldik ya Seren.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Harbiden Machu Picchu'ya çok benziyor.
Görüyorsunuz.
Daha da çıkacağız arkadaşlar. Yani yaklaşık bir saat, 1,5 saattir falan yürüyoruz. Çıkıyor çıkıyor bitmiyoruz.
Azerbaycan bayrağına.
Çırpınırdı Karadeniz.
Sonunda manzaramıza çıktık. Evde de göstermiştik bir sürü şey getirdik diye.
Evet.
Onların hazırlığını yapıyoruz şu anda.
Zirvedeyiz ya bildiğin şu an. Yani kartallar falan geçiyor dibimizden. Yani en yukarıdayız. Çıkmak biraz zahmetli oldu ama gerçekten çıktığımıza değdi.
Bu manzaraya değdi gerçekten.
İnanılmaz güzel. Machu Picchu'ya gelmiş kadar olduk yani. O kadar söylüyorum.
Vallahi Nahçıvan'ın Machu Picchu'su şu anda.
Çok güzel. Manzarayı da çekelim.
Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi birazdan biz de işte yemeklerimizi yiyeceğiz.
Aynen, size gösteririz nelerimiz var, nelerimiz yok.
Pikniğimizi yapacağız.
Piknik yapacağız <laughs> manzaraya karşı.
Piknik gibi. Evet.
Çok güzel ya. Gerçekten iyi ki geldik. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz getirdiğin için.
Sağ olun. Böyle saçaklı peynirimiz var arkadaşlar ama bizden tadı çok çok farklı. Zaten Türkiye'de yokmuş. Arkadaşımız da öyle söyledi. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü yani görünüş aynı olsa da tadı farklı. Burada da peynir var. Bunun da tadı yine farklı yani. Tarhun. Bunun kokusu çok güzel. Bununla yumurtayı böyle karıştırıp lavaşın arasına koyuyorlar. Domatesimiz, salatalığımız, zeytinimiz, çayımız, her şeyimiz var.
Çayımız da var.
Ellerine sağlık Sara. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Tarhun. Bunun kokusu çok güzel. Bununla yumurtayı böyle karıştırıp lavaşın arasına koyuyorlar. Domatesimiz, salatalığımız, zeytinimiz, çayımız, her şeyimiz var.
Çayımız da var.
Ellerine sağlık. Evet, yemeklerimizi hazırladık şimdi arkadaşlar. Yumurtamız, ondan sonra otumuz böyle tazecik, peynirlerimiz, manzaramız, arkadaşlarımız. Gerçekten çok keyifli vakit geçiriyoruz. Şimdi bayağı acıktık çünkü uzun yoldan gelmiştik. Hemen biz de böyle yemeğimizi yiyeceğiz.
Manzara da burada.
O zaman manzaraya karşı yiyelim.
Domates çok güzelmiş.
Milli yemekler diye bir yere geldik. Burada Nahçıvan'a has yemekler veriliyormuş. Hatta 12. ve 14. asırlara kadar dayanıyormuş. Bakalım girelim, içeride neler var.
Evet, zaten buradan da çok güzel gözüküyor aşağısı. Aşağıya ineceğiz birazdan.
Çok güzel gözüküyor yani.
Bakalım neler varmış.
İçeriye girdik şimdi ama bir şey dikkatimizi çekti. Buraya mimarlık abidesi deniliyor. Hatta burada yazın arkadaşlar böyle insanlar işte Kafkas kıyafetlerini falan giyip öyle sunum yapıyorlarmış masalara.
12 ve 14. yüzyıllar arasında bir mimarlık abidesiymiş. İçerisi de gerçekten çok güzel gözüküyor. Mimarisi de çok hoş. İçeri böyle bayağı büyük.
Yemek yiyecek olduğumuz oda burası arkadaşlar. Böyle oda oda ayrılmış. Burada biz yemeğimizi yiyeceğiz. Bakalım neler var. Sürpriz. Masamız biraz hazırlandı. Böyle masamızda çetemiz var. Bunlar böyle doğada yetişen taze bitkilerden oluşuyor. Topluyorlar onları. Daha sonrasında işte böyle yapıyorlar. Ben bunu biraz böyle bizim küçük böyle pişiler falan olur ya, hani yaparsın, içerisine şey koyarsın, ıspanak falan, ona benzettim.
Evet.
Burada da böyle biz komposto diyoruz. Siz de sanırım onu diyorsunuz değil mi, komposto? Yine bunlar da evde yapılıyor. Doğal meyvelerden yapılıyormuş. Ne turşusu bu?
Bu baldırğan turşusudur.
Baldırgan turşusu.
Baldırgan.
Evet.
Baldırgan neymiş ya? Bu cacık değil. Neyle? İçerisindeki şey?
Bu qatıqdır, içinə göyərtilər vurulur, bəli.
Katık. İçine yine işte şeyle yeşillikler kattınız.
Bəli, bəli.
Ya biraz cacık gibi ama salatalık yok içerisinde. Bu da sos. Ezme gibi sanırım. Bu da böyle bir sos arkadaşlar.
Masamıza böyle baldırgan turşusu geldi. Burada Şahbuz dağlarında yetişiyormuş. Aslında bu bitkiymiş. Bizim Türkiye'de gerçekten bu yok. İlk defa böyle bir turşu görüyorum. Yemeklerin yanında inanılmaz güzel gidiyor. Nahçıvan'da kesinlikle milli yemeklerde bunu tatmalısınız.
Aç İbrahim içini.
Çete.
Ben tadına baktım. Tadı çok güzel.
Böyle Nahçıvan'ın dağlarından, otlarından böyle arasına böyle börek gibi yapmışlar. İçerisini şöyle göster.
Ya börek aslında bu ama böyle doğal dağdaki bitkileri toplamışlar.
Evet. Evet.
Börek yapmışlar. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Oo, sarmamız, pilavımız,
Lülə kababımızdır.
Çok güzelmiş ya.
lüle kebabınız.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Lüle kebabı.
Bu da bizim pilavımız.
Tamam, dikkat ettim.
Bu nedir?
Plov.
Pilav.
Bu da üstüne yapılmış şey.
Pilav. Bu
Ne derler sizde? Mesela bu bizde üzgöz derler.
üzgöz.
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 Üzgöz. Bu da mesela bu plov. Bu da burada ilk defa duydum. İsmi üzgöz. Değil mi?
Üzgöz.
Üzgöz. Bunu üstüne yapacağız, yiyeceğiz.
Hı hı.
Burada lüle kebabımız var. Ondan sonra burada pilavımız var. Biz göz olmayalım İbrahim. <laughs> Yaprak sarmamız var burada. Küçük küçük. Ay hemen tadına bakalım mı?
Harbiden ya.
Yaprak sarması da yani hani beni ye diye bağırıyor ya.
Özlemişim.
Beni ye diye bağırıyor.
Üzerinde yoğurdumuz. Bu da tike kebabımızdı. Kuyruk yağından ve etten oluşuyor. Böyle orta derecede pişmiş. Ben tadına baktım. Lüle kebabımız da böyle biraz Adana kebabına benziyor. Benim favorim bu oldu. Burada ne kadar çok kullanılıyormuş yeşillik. Yani ben yeşillik olmasına bayıldım gerçekten. Hani ete böyle çok farklı bir aroma vermiş. Azerbaycan yemekleri gayet güzel, başarılı yani. Ben çok beğendim. Ellerine sağlık yapan ustanın. <laughs> Yedik, inanılmaz derecede doyduk ve hepsi çok lezzetliydi. Şimdi size ceviz mürebbesini göstermek istiyorum ama ceviz mürebbesi bu.
Ceviz.
Yani aslında bu bir ceviz reçeli arkadaşlar.
Ceviz. Ve semaverde çayımız da var.
O zaman semaverde çayımız var, evet.
Samsun Vezirköprü'de de. <laughs>
<laughs> Yerimiz var, herkesi bekleriz falan.
Evet.
Açalım bir semaver parçası falan diyormuşum. Söylesene, mırıldansana bir semaver şarkısını.
Küçələrə su səpmişəm, küçələrə su səpmişəm. Yar gələndə toz olmasın, yar gələndə toz olmasın.
Allah Allah. <laughs>
Aramızda söz olmasın.
Allah Allah!
Toz olmasın, yar
Yar gelende
Yer gelende
gələndə toz
toz
tuz
olmasın.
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 Elə gəlsin, elə getsin, elə gəlsin, elə getsin.
Ele gelsin, ele gitsin. Nahçıvan'dan günaydın arkadaşlar.
Ağrımayasan.
Ellerinize sağlık. Böyle arkadaşlarımız Iğdırlı bizi misafir ediyorlar. Kendileri burada üniversitede okuyorlar, Nahçıvan Üniversitesi'nde. Bize de çok güzel kahvaltı hazırlamışlar. O melemen gibi yapmışsınız bunu ha?
Evet.
Güzel.
Sucuklu yumurtamız var.
Elinize sağlık. Bu senin annenin yaptığından herhalde soslu.
Evet, kahvaltı sofrası.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Peynirimiz, yumurtamız.
Birazdan Nahçıvan sokaklarını gezeceğiz. Batıkan'la beraber. Batıkan bize sokakları gezdirecek. Bakalım neler yaşayacağız.
Tamam bakalım, hadi afiyet olsun. <laughs> Evet, şimdi dışarıya çıktık. Böyle bu yollardan ilerliyoruz. Bize birazcık böyle köy yollarını anımsattı. Şimdi arkadaşlarımız bizi kaleye doğru götürecek. Gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Sizlere de göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi mezarlık gördük ve dikkatimizi çekti. Çünkü burada bütün mezarların başında böyle fotoğraflar var. Arkadaşlarımıza da sorduk. İşte onlar da söyledi. Buradaki ölen insanlar öldükten sonra aileleri bir fotoğraf veriyormuş. Onlar da bu fotoğrafı böyle buraya yaptırıyorlarmış.
Mezarlığın, evet. Mesela herkesin böyle fotoğrafı var ya. Burada ise gene mezarların içerisine girdik. Sovyet zamanından kalan ölen insanların mezarları var. 1923'ten, 1906'dan, 1926'dan, 1892'den eski Rus mezarları var. Zaten Rusça yazıyor. Ne yazdığını anlayamıyoruz ama.
Nahçıvan Kalesi'ne geldik. Orta Çağ'da yörede gerçekleştirilen saldırılara karşı 632 yılında Nahçıvan'da işte bu Nahçıvan Kalesi yapılıyor.
Kalenin içerisine girdik. Bayağı geniş bir alan var. Evliya Çelebi'nin seyahatnamelerinde ise burası Moğollar tarafından istila edilmiş.
18. yüzyıldan kalan işte bu eşyalar falan da hep buradaymış. Kalenin etrafını dolaşıyoruz. Yukarıya çıktık. Buranın manzarası hem çok güzel hem de karşı tarafta İran'ı görüyoruz. Aynı zamanda Aras Nehri var karşı tarafta. Birazdan da aşağıdaki mağaralara ineceğiz.
Ama bu kalenin etrafı böyle gezmenizi size tavsiye ediyorum. Kalenin üstünden böyle çok güzel manzaraları var.
Mağaranın içerisine geldik. Bu mağara gerçekten çok büyük. 2 kilometreye kadar uzanıyor. 2 kilometre sonra hem bu tarafta Aras Nehri'ne çıkıyor hem de diğer taraftan böyle dağlara doğru akan bir su var. Ama şu anda işte belli bir yerleri tabii ki kapatmışlar. Bir de şey dikkatimizi çok çekti. Yani yerler o kadar temiz ki hani kolay kolay çöp bulamıyorsunuz. Hatta arkadaşlarımız diyor ki yere atın bir şey, yarım saat sonra gelin bakın diyor. Hemen onu alırlar çöpe atarlar diyor. Yani gerçekten çok temiz buldum buraları.
Sokaklar inanılmaz temiz. Aynı zamanda şu da dikkatimi çekti. Yollar da inanılmaz geniş. Bütün caddeler.
Yollar geniş ve boş. Çok az araba geçiyor.
<laughs> Yani aynen. Burası da şehir merkezi. Bura Haydar Aliyev Sarayı. Burası ise Nahçıvan Muallimler Enstitüsü. Çok düzenli.
Abdullah Gül'ü falan misafir etmişler. İşte gelen insanları, konuklarını orada misafir ediyorlarmış.
Evet. Çok geniş. Gerçekten sokakları inanılmaz geniş ya.
Burası köhne pazar oluyormuş aslında. Şimdi size hemen o pazarın girişinden zaten geçiyoruz. Pazarı gösterelim, neler satıyorlar, neler var. Zaten dün bir pazara gitmiştik, orayı çekmiştik. Burası da farklı oluyor ama neler var burada bilmiyorum. Hadi bakalım bakalım.
Bakalım.
Bakalım bakalım.
Bu arada şu karşıda bir tane göl var ama o göle gidemiyormuşuz. Çünkü İran'a ait olduğu için.
İran sınırında.
Birazdan burada çay falan içeceğiz. Bakalım neler varmış.
Burası köhne pazar arkadaşlar. Meyve falan satıyorlar, yine cevizler falan var. Selam, merhaba. Hoş bulduk. Pazar kapandı mı?
Kapanır ha.
Kapandı mı? <laughs> Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Pazarı bağlamışlar ya.
Yok ya yani normal bildiğimiz pazar.
Evet.
Saat 12 gibi geldiğiniz zaman daha aktif oluyor. Bayağı kişi oluyor.
İşte neyse bakalım, gidelim çay içelim. Şimdi arkadaşlarımızı gördük böyle.
Yüzüm geçmiş.
Onlar da gitar çalıyorlar, oturdular hep beraber.
Yüzüm geçmişten kalır.
Biz de bir video çekelim dedik.
Anadır arzularım her zaman Qarabağ. Danışan dil dodağım parçaman Qarabağ. Qarabağdan Qarabağ ana yurdum.
Devam edebiliriz.
Her zaman Qarabağ. Danışan dil dodağım parçaman Qarabağ. Qarabağdan Qarabağ ana yurdum. Qarabağdan Qarabağ ana yurdum.
Gəzir Vaqifin şux gözəli, bu çəmənlərdə gəzir Vaqifin şux gözəli, ruhunu buradan alır Natavanın.
Nahçıvan'a veda diyelim o zaman bu videomuza. Biz şu anda Nahçıvan Havalimanı'ndayız. Biletimizi aldık. Bakü'ye gidiyoruz. 70 manat ödedik. Yani şöyle 560 TL falan civarı bir şey oluyor.
Evet, normalde İstanbul'dan Bakü'ye uçuşlar 2000-3000 TL ama buradan Nahçıvan'dan uçabilirsiniz. 560 TL para ödüyorsunuz. Günde 5-6 tane sefer var. Hangisine denk gelirseniz kredi kartı ile ödeme yapamıyorsunuz. Havaalanından alamıyorsunuz. Sadece Nahçıvan merkezli bir yer var. Oraya gidiyorsunuz. Oradan uçak biletinizi alabilirsiniz.
Evet ama aynı zamanda şöyle de bir şey var. Türkiye'deki kredi kartlarının ATM var. Direkt zaten oradan para alabiliyorsun o ATM'den.
Evet, komisyonu da bayağı az kesiyor. Yani 1-2 manat falan kesiyor.
Aynen, yani bir 20 lira falan kesiyor arkadaşlar.
1600 lirada falan. 20-30 lira gidiyor. Bakalım Bakü'de buluşmak üzere diyelim.
O zaman içeri girelim. İşte işlemlerimizi yaptıralım.
Evet, çantamızı falan vereceğiz.
Biletimizi gösterelim.
Bakalım neler yaşayacağız. Şuraya da şöyle göstereyim. Havaalanı bu şekilde.